Küçük şeyler aslında bizim o ana bizi davet eden, o ana bizi çeken, o anda var olmamızı sağlayan hayretler. Örneğin hiç yürüdüğünüzü hayret ettiniz mi? Çünkü çok sıradan değil mi? Araba gördüğünüze ya da karşıdan karşıya geçebildiğinizde hayret ettiniz mi? Yok. Ağaç gördüğünüzde hayret ettiniz mi? Yok. Ama bunların her biri hayret edilmiş. Eğer o nimet elinizden alınırsa fark ediyorsunuz. Onun ne kadar önemli, ne kadar derin ve yüksek bir şey olduğunu. Hayret bir şey. Bu hayatın kendisi hayret bir şey. Ama nasıl bunu anlayacağız? Kendimize dürüstçe bakarak anlayacağız. Kendimize doğru bakarak anlayacağız. Kendimizi hakikatten görerek anlamaya çalışacağız. Eğer bir makam olarak ihtisas edeceksek burayı, kişinin kendini kabulüdür hayret ve hayret makamı. Olduğu hali görmesi. Tabii bir diğer hayret makamı var, o en tepelerde. Hayret ettiğine de hayret etme makamıdır orası. Buna nasıl hala hayret ediyorum deme yeri. Mevzuda o kadar derinleşir ki kişi, o kadar içsel şeyler yaşar ki ve gözüyle de öylesine şeyler yaşar ki hayret ettiğine hayret etmeye başlar. Apayrı bir yerdir orası. Hayret bir dürüstlükle bakıp gerçek hissetmeye geçme kapısı. Ona hayret edersiniz. O hislerinin dili olur ve konuşur seni. Tıkır tıkır duygularını sana anlatır. Bir halimizi, bir kendimizi ciddi manada görmek asıl bizi hayrete düşüren. <clears throat> Dediğim gibi biz bunu görmeyi, bu halimizi görüp oradan yola çıkmayı idrak etmeyi. Bir ağaca bakarsınız, o ağaç sabırla eğilir ve sabırla meyvelerini vermeye başlar. Sabırla büyür, sabırla onda meyveler çıkar, sabırla köklenir. Ama baktığınızda bir fidandır o ilk etapta. Ama bir sabır vardır ağaçta. Bizim hayret edeceğimiz şeyler, hayrete e, düçar olacağımız şeyler, nedense çok küçük şeyler geldi ve biz hep büyük şeyleri bekledik hayret etmek için. O yüzden hani şu kavrama çok takıldı insanlar. Hayret makamı nedir diye. Küçük şeyler aslında bizim o ana bizi davet eden, o ana bizi çeken, o anda var olmamızı sağlayan hayretlerdir. Örneğin hiç yürüdüğünüzü hayret ettiniz mi? Çünkü çok sıradan değil mi? Yani hiç araba gördüğünüze ya da karşıdan karşıya geçebildiğinizde hayret ettiniz mi? Yok. Ağaç gördüğünüzde hayret ettiniz mi? Yok. Ama bunların her biri hayret edilmiş. Eğer o nimet elinizden alınırsa fark ediyorsunuz. Onun ne kadar önemli, ne kadar derin ve yüksek bir şey olduğunu.
Eğer biz bir hayret kıyafetiyle geziyorsak ve bu hayatın her alanı da <clears throat> bize, bizi hayrete davet ediyorsa, o küçük gördüğümüz, es geçtiğimiz, yoldaki gizli hayret noktalarını kaçırdığımız o yerlerdir aslında. Büyük farkındalıklar, derin anlamlar. Kendimize bu manada, kendimize bu derinlikte, kendimize bu hoşlukta bak. Hiçbir huyunuz ortaya çıktığı için kötü veya iyi hayret ettiniz mi? Kendinize sorun. Ya da bir halinizi değiştirebildiğiniz için hayret ettiniz mi? Çünkü çok sıradanlaştı. Çok basite indirgedik. Kendimizden ortaya çıkan şeyleri çok küçücük koyduk. Çünkü hedeflerimizi büyük tuttuk bu sefer. Hayret hedeflerimiz bizim çok yukarıda. Böyle olduğu zaman da ne oluyor? Hayret hedeflerimiz yukarıda olduğunda biz nedense daha yukarıda bir amaca meyledip küçük ama önemli detayları es geçmeye başlıyoruz. İlim, bakın bilgi bizdeki hayreti tetikleyebilir. Bir farkındalıkla bakmamızı sağlayabilir. Ama kendi halimizi kabul, bizi irfana ve bilgeliğe taşıyan bir unsur. Gönül bilgisi, örneğin hayretimizi artıran yegane önemli şeylerden bir tanesidir. O yüzden dedim ya, hep kullandığımız o cümleyi ne kadar hafif alarak kullanmışız ya da espri gibi söylemişiz ya da sinirlendiğimizde kullanmışız. Hayret bir şey. Bu hayatın kendisi hayret bir şeydir. Ama nasıl bunu anlayacağız? Kendimize dürüstçe bakarak anlayacağız. Kendimize doğru bakarak anlayacağız. Kendimizi hakikatten görerek anlamaya çalışacağız. Bütün o arayışların, bütün yolculukların başı neyle başlar? Kabulle başlar. Kişi kendini kabul etmeli ki yolculuk dürüstlükle devam etsin. Eğer kişi kendisini kabul etmiyorsa o yolculuk dürüstlükle devam etmez. Çünkü nefsimiz bize oyun oynar. Nefs bize ulaşılmaz bir amaç koyar. Biz de o ama-, o amacın peşinden koşarız ve kendimizi o amacın peşinden koşarken de bir üste zannederiz. Gerçek öyle değil. Nefs bize aldatmıştır ve bize yüksek bir amaç koymuştur ve biz de onun peşinden gitmişiz. Oysa ki bu nevi arayışlarda ve manevi yolculukla, yolculuklarda ilk amaç kişinin kendini olduğu gibi görüp buna hayret etmesi.
Eğer bir makam olarak ihtisas edeceksek burayı, kişinin kendini kabulüdür hayret ve hayret makamı. Olduğu hali görmesidir. Tabii bir diğer hayret makamı var, o en tepelerde. Hayret ettiğine de hayret etme makamıdır orası. Buna nasıl hala hayret ediyorum deme yeri. Hani mevzuda o kadar derinleşir ki kişi, o kadar içsel şeyler yaşar ki ve gözüyle de öylesine şeyler yaşar ki, hayret ettiğine hayret etmeye başlar. Apayrı bir yerdir orası. İki insan yüz yüze geldiği an bir an zaman durur. Ve bu gözden kaçar. Bu bile hayret edilesi bir şeydir aslında. Sevdiğinizle göz göze baktığınız an ya da çocuğunuzla göz göze baktığınız an bir an zaman durur ve biz onu hissederiz. Ama o kadar sıradanlaşır ki bu bizim için. O kadar küçük görürüz ki bilinç altında bunu. Ona hayret etmeyiz mi? İki ruh, iki sevgi, birbirini seven o ruh bir an karşı karşıya gelir ve zaman mekan durur. Anlıktır. Şems'le Mevlana bir araya geldiğinde, ilimle irfan bir araya geldiğinde zaman mekan onlar için durmuştu. Ama dışarıdakiler için birbirine bakan iki adam vardı. Ama onlar o hayretin farkındaydı. İçinde bulundukları halin de farkındaydı. Kendi özlerinin de farkındaydı. O yüzden olduğunu kabul etmekle, ona hayret etmekle adım atmaya başlamak, yürümeye başlamak lazım bu yolculuk. İşte o zaman gerçekten o kendiyle yüzleşme, o zaman gerçekten derin bir farkındalık, o zaman gerçekten hayret ve hayret aynası diye bir kavram ortaya. Bunları tefekkür ederken ben, bunları düşünürken ben gençliğimde, bu kavramlara kafayı taktığımda şaşırıyordum. Yürümek o güne kadarki yürümem değildi mesela. Yürüyor olmaya şaşırıyordum ve hakikaten delirdiğimi düşünüyorlar. Hani elime bakıyordum böyle. Hani anlatabiliyor muyum? Yürürken adımlarıma bakıyordum. Gölgeme bakıyordum. Otobüs durağının o camlarında yansıma yapar ya, böyle yaklaşırsınız kendinizi görürsünüz birden. Kendimi birden görünce şaşırıyordum falan. Demek ki biraz abartılı davranmışım ki arkadaşlar delirdiğimi düşünüyordu. O işin gırgırı tabii. Ama şaşırdığım ve hayret ettiğim şey şuydu. Ben bir şeye kendimi inandırmıştım.
Bu görmelerim inancımı çürütüyor. Zahiren, o zaman için söylüyorum, yakışıklı aslan gibiyim diyordum. Görüntü öyleydi, içerisi karman çorman. Yani bir surette bir güzellik esastı eyvallah ama siret karman çorman. İşte ona hayret ediyordum. Dış bu kadar düzgün dururken içeride kazanlar kaynıyor. Nasıl oluyor bu diyordum. İşte zahir ve batın, hayretin iki kanadı, değil mi? Zahiri ve batın. Kendimizi içinde bulunduğumuz halle görüp buna gerçekten hayret edebiliyorsak, o zaman biz zahiri gördük ve batını aynı anda gördük demek. Bu görme hali o zaman eşyada ilahi varlığın tabiri caizse sıfatlarını da görmeye dönüyor. O nasıl oluyor? İlk kendimize dürüstçe baktığımız zaman olmaya başlıyor. Kendisine yalan söyleyen hakikatin peşinde boşuna koşar. Çok nettir. Kendisini kandıran hakkı kandıramaz. Ve öyle bir kandırır ki kendisini, kendi söylediği yalana insanlar vardır. Hatta psikolojik ve patolojik bir rahatsızlıktır. Kendi yalanına öyle bir inanır ki, o yalanını e, yalan olduğunu ispatlasalar bile hayır der. Bu doğru, siz inanmıyorsunuz. O bile kaybolmuş yalanın için. O zaman hayret nedir? Hayret olduğun gibi kendini görebilmek başlangıç. Ve bu bir şükürdür. Bu halimle, her halimle ve şu anki halimle kendimi görebiliyorum. Ben bunu bu beşer gözle görebiliyorum ya Rabbi diyebilirim. O zaman alem bir ayna olur. Hayret eden de aynada kendini seyreder. Çok nettir. Matematiksel hani iki iki daha dört eder gibi net ifadeler çıkar ya sayısal denklemlerde. Manevi yolculukta da böyle. Kendimizi olduğumuz gibi kabul edip oradan hareket edebiliyorsak o zaman alem bize aynalık etmeye başlar. Ve o zaman Hazreti Peygamber'in duası devreye girer. Ya Rabbi hayretimi art.
Niye hayretim artır? Çünkü her şeyde kendini seyret. Nasıl oluyor? Olduğu haliyle gör. Bu olduğu haliyle görmeyi biraz daha derinleştirelim ki zahiren görmekten öte de ilk önce zahiren görmek, sonra daha içeri görmek olduğunu hani belirteyim. Olduğum gibi görüyorum kendimi diyebiliyorsak zahiren olduğum gibi görüyorumdur. İçimde olup biteni hissediyor ve biliyorum. Eğer bu sözde sadık olursam, burada dürüst olursam ve yolculuk buradan devam ederse, bu dürüstlükle devam ederse, o zaman hak indinde nasıl olduğumu da görür. Yani hakikatimi de görür. O da olduğum gibi görmek. Anlatabildim mi? Yani ben zahiren gördüm kendimi, içeride ne olup bittiğini de gördüm. Dışım gülüyor, içim hüzünlü. Bunu gördüm. Ve yolculuğa bu dürüstlükle başladım. Alem de bana aynı olmaya başladı. Alemde de yansımaları görmeye başladım. Bakın nasıl gidiyor, hiyerarşik bir sıralamada gidiyor. Ve ben burada sadık olursam, halimi ahvalimi sürdürürsem, Allah'ın bana ikramı ne oluyor? Kendi hakikat halimle kendimi görmemi sağlıyor. Anlatabiliyor muyum? O nasıl oluyor? Birden kendini bedensiz, vücutsuz hissediveriyor. Bazı arkadaşlarımız yaşamıştır. Namaz kılar kişi, orada olduğunu unutuverir. Hangi ara secdeye gitti, hangi ara selam verdi, hangi ara yanından biri geçti. O böyle o anda kaldı. İşte ne oldu? Ne vücut var, ne bir şey. Allah ne yaptı tabiri caizse? An içinde an yaratıp çekip bıraktı. Kendisi bile anlamadı. Anlatabiliyor muyum? Yani hayır dediler yani. Sen ibadet ettin canım falan. Arkadaşım sormuş yani ben namaza devam ettim mi falan cemaate. <laughs> Demişler gayet iyiydin. Hiç hatırlamıyorum. İşte ne bu? Hakikatine dair bir dalış. Kapı nasıl aralanıyor? Olduğun gibi kabulle. Yoksa kendimize yalan söyleyip makam tahsis edersek kafamız karışır. Çünkü günümüzde bu çok moda. Herkes bir şeyin peşinde. Herkesin derdi bambaşka. Hani Hüdayi, Hüdayi gibi olmak nerede? Bana Allah'ım gerek diyen aslan nerede yani? Değil mi? Yani herkes her şeyin peşinde. Ondan sonra Hüdayi Hazretleri ne diyor? Bana Allah'ım gerek diyor yani. Alın ne istiyorsanız sizin olsun.
Hakikat çünkü nerede? Orada. Makamda, mevkide, hallerde falan değil. Haller işte bizi çok yanıltır. Hisler bizi çok yanıltır. Hayret bir dürüstlükle bakıp gerçek hissetmeye geçme kapısıdır. Ona hayret edersin. O hislerinin dili olur ve konuşur senin. Tıkır tıkır duygularını sana anlatır. O zaman gerçek hissetmeye geçer. Yani aşk da öyledir ya. Yani herkes sevgiden söz eder. Sevgi bakidir. Bir kadına aşık olur. Başlar e, vefadaki gibi, Yareli gibi, Ayşe Ayşe diye gezmeye. Ondan sonra hani kafayı da kırar. Oradan da bir ilahi aşka düşer. Ne oldu? Hoppala paşam, malkara keşan. Ne oldu? Kafa gitti. Çünkü niye? Aşk başka bir şey. Hayret ise olduğun gibi kendini görmeden başlar ve seni ilahi aşka taşır. Ama akli melekelerini de koruyarak. Çünkü sen yolculuğa dürüstlükle başladın. Yalanın yoktur. Şuradayım, buradayım, bu hallerdeyim deme yoktur. Ne vardır? Böyleyim ya. Eksiklerim çok. Sıkıntılarım da var. Şikayetim de çok. Ağzımda hiç durmuyor. Bıdı bıdı da konuşuyorum. Sana da çok sitem ediyorum. Ama buradayım. Senin kapındayım. Beni bu kapıya sen getirdin. Bu kapıyı sen çaldıracaksın. Beni burada bekletiyorsun. Anlatabildim mi? Yani o kapıyı çalan kim? Getiren var oraya. Ama dürüstlükle orada durmak. Dürüstçe. Mertçe. Hallerim var, hallerim. Bırakalım. Benim hiçbir halim yok. Benim sadece bana üflenen emanetim var. Nokta. Bundan başka da bir hale sahip olmak istemiyorum. Anlatabildim mi? İlahi emaneti fark edeyim, en büyük halim bu olsun. Yani ondan sonra vade doluyor, selam verip göçüp gidiyor muyuz? Eyvallah. Ama bunu bilerek gitmek. Anlatabiliyor muyum? Bunu görerek gitmek. Bu dünyadayken o hayreti yaşamak. Bu dünyadayken o hayretin adı ne? Gerçekten o emaneti görmenin adı ne? Ölmeden önce ölüm. Bu kadar. Net.
Çok net bir şey. Ben ilahi emaneti fark ettiğim gün, tanıştığım gün benliğim ölür. Hüdayi Hazretlerine selam olsun. Sen çekil aradan, tecelli etsin seni sende yaradan demiş ya. Hikaye bu. Ama nasıl olacak o? İlk hayretimiz içinde bulunduğumuz hali görmek. Dürüstçe gör. Bir başkasını anlatırcasına değil. Dürüstçe gör.